Şimdi eteği nereden başlıyorduk? Ne yapacağız? Dikdörtgenle başlıyorum. Dikdörtgeni nereden yapıyorduk? Oluştur, dikdörtgen yap. Dikdörtgen yapmayı artık hepimiz biliyoruz. Pop-up yaptım. Ölçümü gireceğim. Ölçüm kaç santim? 48 santim. Basenim var. Eteği nereden? Geniş yerden başlıyorduk. 48. Dönüşlü etek çalışacağım. Arkanın öne 2 santim dönmesini istiyorum. Tamam mı? O zaman ne yapacağım? 48 bölü 2 ya 24.
24.
İlk önce ne çalışayım? Önü çalışayım, önden de arkayı çalışayım. 22 santim basen aldım. Tamam mı? Pardon. Hemen başa geliyorum. F10'la ekranı temizledim. Oluştur, dikdörtgen, pop-up, eteğimin boyunu yazıyorum. 50 santim. Basenim 48 bölü 2, 24, eksi 2, 22. Önümü küçük çalışacağım. Aldım. Şimdi bunu bildim, geldim, değiştir, böl. Kalça düşüklüğüm 18 santim. İki taraftan da 18 santimden bölüyorum. Oluştur, çizgi oluştur. Tamam mıyım? Şimdi geldik, ne yapmamız gerekiyor? Belimizi, değil mi? Belimi yapacağım. Belimiz kaç santimdi? Bakıyorum 35, 17,5, eksi 2 yapmıştık, 15,5. Neden eksi 2? Arkanın önden büyük olmasını istiyorum.
Dönüş payı.
Ne dedik? 15,5 değil mi?
Evet.
Bir de öne hemen resme bakıyorum. Önde pens var. 2 santimlik pens yapacağım. 15,5'a pens boyumu koydum. 17,5.
Hocam arkanın önden büyük olmasını istiyorum değil mi? Ön büyük olmuyor muydu?
Öyle bir standart yok.
Ha.
Önde büyük çalışılır, arkada büyük çalışılır. 1/2 de çalışılabilir.
Pantolonda arka büyük oluyormuş herhalde.
Ya evet, pantolonda arka büyük oluyor, popo büyük olduğu için.
Yani. Hı hı.
Şimdi ne dedik? Pens payımızla birlikte 17,5. Kavisimizi yapalım. 2 nokta kavisi dedik. Kavislerde şöyle bir kavis olmaz.
Evet.
Tamam mı? Aklımızda olsun. Tatlı bir kavis yapıyoruz. Etek ölçümü kontrol ediyorum. 42 santim. Yarısı 21. Eksi 2 yaptım 19. Değil mi?
Evet.
Diyorum ki doğrulama, çizgi ölç, Değiştir, ayarla, 19'a getireceğim. Kaç? 3 santim mi? 3 santim aldım, 19'a geldi.
Evet.
Şimdi geldik, ne yapmamız gerekiyor? Bel kavisi, değil mi?
Evet.
Önüme bir bel kavisi vermem gerekiyor. Ne yapacağım?
Çizgi böyle yapacağız.
Evet, değiştir, böl.
2 santimden. Siz bir yapıyordunuz herhalde orayı.
Yok, 2 de yapabiliriz. 2 yapalım. Bölümümüz nerede? Böl. 2, enter. Sırayla hemen menüden çıkmadan etek kısmımı da yapabilirdim. Çevre D'yi kapattım. Daha rahat kavis yapabilmek için kavisimi şöyle yaptım, değil mi?
Evet.
Şimdi geldik. Ne oldu? Buradan 2 santim düştüysem buradan da 2 santim düşüp orada bir etek kavisi oluşturmam lazım. Diyorum ki çizgi oluştur. Buradan Shift'e bastım. Bak, Shift'e basılı tuttuğumda hiçbir tarafı oynamıyor.
Düz gidiyor.
Pop-up dedim. 2.
Hmm.
Oluştur. 2 nokta kavisli. Bu şekilde bir kavis oluşturdum. Tamam mı? Nokta ekle taşı falan yapmadım. Şimdi bazım, dedim ki ön bazım bitti. Hemen bundan kopya alalım. Oluştur, kalıp çıkart, saat yönünde bütün parçaları, bütün çizgilerimi seçiyorum. Bir kere OK dedim. İç şeklimi tıkladım. Bir daha OK dedim. Kalıbı kenara aldım. Ne oldu? Bu benim önüm. Şurada bir bölme çizgisi oldu ya. Hemen bana orada lazım değil.
Çizgi birleştirden.
Değiştir, birleştir. Birleştirmedeyken direkt şu ön ortamı birleştirdim. Şimdi buradan ne yapalım? Oluştur, kopyala. Önden kopya aldım. Önden kopya aldım, arkamı oluşturacağım. Ne olması gerekiyor? Doğrulama çizgi boyu diyelim. <coughs> Basen kaç santimdi? 48. 2'ye böldük 24.
Evet.
O zaman da ne yapacağız? Arkaya 24 artı 2. Önde eksi yaptığım için arkada artı 2 yapıyorum. Ne olacak o zaman? 4 santim çekeceğim. Değil mi?
Noktayı çizgide taşıyalım. Bu çizgimizi de buraya birleştirelim. Ne oldu? Tam birleştiremedim. Tam birleştirmek için çevre D'yi aktif ettim. Yapıştırdı mı? Niye yapıştırmadı? Tekrar deniyorum. Tamam. 26 değil mi? Ama burada ne oldu? Önden 2 santim düştük. 2 santim çıktık ya. Arkadan bel düşüklüğü kaçtı? 1 santimdi. Hemen onu geri vereceğim. Bu sefer değiştir. Eğriyi taşı. Ya da ne yapabiliyorduk? Ayarla. 1 santim çıktım. 1 santim de o zaman buradan almam gerekiyor. Diyorum ki değiştirin altında çizgi düzelt menümüz var. Bak düzelt dedim. Düzeltmek istediğim, kavisini düzeltmek istediğim çizgiyi tıkladım. Ataçlar çıktı. Ataçlara dokunmuyorum. Çizginin üzerinde kavisinin bozuk olduğunu düşündüğüm yerleri bak sadece tıklıyorum. Atacımı geri getireyim. Bak düzeldi değil mi? Aynı işlemi düzelt, etekte de yapalım. Etek ucumuzu da düzelttik, değil mi?
Peki ne tarafa doğru düzeltme yapacağını nasıl belirliyor hocam? Bir program kendi belirliyor.
Kendisi, program kendisi belirliyor. Konuşamadım da. Şimdi arka ile önü bir üst üste yapıştıralım. Ne oldu? Büyük olan arka değil mi?
Evet.
Bak yapıştırdık. Yaptığım işlemleri de ikisini üst üste koyunca gördüm. Şimdi doğrulama çizgi boyu dediğimde 17,5 21,5 kaç yapıyor?
4.
17,5 artı kaçtı?
21,5.
21,5.
21,5.
38, 39.
39. Ama burada neden böyle oldu? Pens payımız vardı.
Evet.
Evet.
Belden pens payımı alacağım. Şimdi bir artı çıktı.
2 santim.
Bak artı çıktı, kalıp düzeltmem gerekiyor. 22 artı 26 kaç yaptı?
48.
Doğru mu burası?
Orası doğru.
48. Sadece yok. Doğru değil mi? Dur bir daha bakalım. 46 aman. 26 artı 22.
22. 48. O da doğru.
Ne oldu? Basenimiz doğru. Arkada da pensimiz var. Pens payı şey yaptık. Şimdi penslerimi ekleyeceğim. Tamam mı?
Eklemeden önce şimdi kalıbımı oluşturdum, kaydediyorum. Kaydet, yani file, farklı kaydet. Bu benim büyük olan arka kalıbım. Seçtim. Hangi alanda çalışacağım? Kendim işte nerede çalışayım, nerede çalışayım diyorum.
Seviye
Tamam, Sevil'le Recep'te çalışayım. Kalıbımın ismi Sul. Büyük olan nereydi?
arka.
Arkaydı. Arka, sol arka. Sol arka çarpı 2. Kategoriyi sildim. Açıklamayı sildim. Kaydet. Menünün içinden çıkmadım. Önümü seçtim. Hangi alanda çalışıyorum? Sevil Recep'te.
Recep.
Kontrol ettim. Yazıyorum. Sul, ön çarpı 1.
Çarpı 1.
Değil mi?
Evet.
Geldim, kategorimi sildim.
Kumaş katı.
Açıklamayı sildim. Kaydet dedim. Şimdi ne yapalım? Pensimizi ekleyelim. Şimdi öne pensimi ekleyeyim. Nerede işlem yapacağım? Önde. Önü büyüttüm. Önde pensi yandan 10 santim.
7.8 yapıyorduk biz.
Yok, 10 santim, 8 santimden, yandan 8 santimden bir pensimiz var. Dedim ki gelişmiş pens, değil mi? Pens ekle diyorum. Geldim. Kaç dedik? Bak yandan ölçü girmem gerekiyor.
8.
8. 1 santimde pens açacağı için orada 8, 1 santim kaybolacak. 9'a bastım. Pensimin boyu kaç santim olsun önde? 10 santimlik bir pens olsun.
10.
Pens boyumu da yazdım. Okey. Pensimin eni kaç santimde? 2 santimde.
2.
Enter dedik, değil mi? Oldu mu?
Evet.
10.
Oldu. Şimdi bunu ne yapmam gerekiyor? Katlayıp kontrol etmem gerekiyor pensi. Doğrulama. Diyor ki burada pensi katla. Bak doğrulama, pensi katla. Diyor ki katlanacak pensi seçin. Seçtim. Ne yapıyoruz elde kalıp çalışırken? Pensi katlayıp köşe olduğunda tatlı bir şeyle cetvelimizle tatlı bir kavis veriyoruz.
Hı hı.
Geldim. Değiştir, eğriyi taşı.
Hmm.
Şurada çevre D'yi şey yaptım. Şimdi hem X yönünde hem Y yönünde oynuyor ya. Biz bunun Y yönünde oynamasını istemiyoruz. Sadece X yönünde oynamasını istiyoruz. O zaman ne yapıyordum? Sağ tıklıyordum. Yatay diyordum, değil mi?
Hı.
Yatay dedim. Tamam bak hani güzel oldu, değil mi?
Evet.
Bıraktım. Bak düzeltti. Şimdi bu katladığımı geri açmak için ne yapacağım? Doğrulama, katlamayı aç.
Hmm.
Ne yapıyor? Açılacak parçayı seç dedi. Parçayı seçtim, açtı. Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Pens tepesi.
Evet.
Pens tepesini nasıl yapacağım? Gelişmiş Gelişmiş pensi katla. Pensimin tepesini de attı. Pensimin tepesini de attı. Hatta pens çıtlarımı da attı. Şimdi önümüz pensi eklendi. Resme bakıyorum. Ön kumaş katı. Burada dikişim yok. Geldim. Kumaş katı yapacağım. Tıkladım. Kumaş katı olan noktada hani dümdüz hepsinin kumaş katı olmasını istiyorum ya. Bölük çizgi olmaması gerekiyor. Çizgiyi seçtim. OK'ye bastım. Burada geldim. Göster. Hani açıp bir parçamı önümü kontrol edeyim. Bu arkaydı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Biz hep önde hep işlem yaptım. Şimdi öyleymiş gibi mi devam edeyim, geriye mi geleyim?
Evet. Öyleymiş gibi devam edin bence.
Tamam.
Önemli olan bu şeyleri öğrenmek ya.
Tamam şimdi ama yaparken siz unutmayın, arkaya büyük çalışacaksınız istiyorum.
Hı hı.
Önü küçük, tamam mı?
Tamam.
Geldim kumaş katımı yaptım. Kumaş katımı açıp bir kontrol etmek istiyorum. Nasıl kumaş katını açıyorduk? Göster, simetrik, kumaş katını aç. Tamam mı? Kalıbı seçtim. Kırmızı oldu, açtım. Büyütüyorum. Kavis yerlerime baktım. Etek kısmım güzel. Bel kısmımın şu birleşimi de güzel. Ama ne olmuş? Burada pens çizgisi bu tarafa geçmemiş değil mi? Ben diyorum ki bu çizgiyi kalıbı açınca diğer tarafta da göreyim. O zaman ne yapacağım?
Kopyalayayım mı?
Kalıbın üzerine sağ tıkladım. Çizgi bilgisi değiştir. Pensimi seçtim. Şu iç çizgi yazan yere R yazıyorum. Uygula, OK. Göster, simetri, kumaş katını aç, kalıbı seç, OK'de ne oldu? İç çizgi diğer tarafa geçti. Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam.
Şimdi geldim, diğer tarafımı aldım. Diğer tarafımda işlemimi yapacağım. Pensimi ekleyeyim. Pensi de buraya arka dedik ya, arkada pensi belin 1/2'sinden yapıyoruz. Diyorum ki gelişmiş, ekle, pens ekle. Nereden? 1/2'sinden.
Bir
Çizginin üzerinde bak parmağım çizgide solda basılı pop-up yaptım.
%50 yazıyoruz.
50, yüzde enter. Uzattık. Arkadaki pens boyum 14 santim olmasını istiyorum. Pensim eni kaç santimdi? 2 santimdi. Enter, değil mi?
Evet.
Ne yapıyorduk katlayıp kontrol etmek için? Doğrulama, pens katla. Diyor ki katlanacak pensi seçin.
Büyütüp kontrol ediyorum. Çöküklük var mı? Var. Ne yapacağız?
Düzeltme.
Düzelteceğiz. Değiştir, eğriyi taşı. Noktayı yakaladım. Bak iki noktayı birden getiriyor. Ne dedik demin?
Çevredeyi kapatacağız.
Y'de, hayır Y'de oynamaması gerekiyor. Sadece burada yatay.
Yatay yatay diyeceğiz. Sağ tık yapıp.
Sağa tıkladım, yatay. Güzel oldu. Bıraktım. Diyorum ki açmak istiyorum artık. Doğrulama, katlamayı aç. Ne diyor? Açılacak parçayı seç. Seçtim. Değil mi? Bu sefer burada ne yapmamız gerekiyor? Tepe.
Tepe.
Gelişmiş pensi katla. Pens çizgisini seçtim. Pens tepemi ve pens çıtımı attı. Şimdi penslerimi ekledim. Geldim yırtmacımı yapayım. Kapalı yırtmaç çalışıyorduk değil mi? Şimdi burada kapalı yırtmacı ben şu şekilde çalışacağım. Böl. Kaç santim? İşte bu sefer 20 santim dedim. Zorunu yapacağım. Elim alışsın diye. 25'ten böldüm. 20'den böldüm, değil mi?
Evet.
Bu noktaya aşağı tarafa doğru bir nokta daha attım. Rastgele. Sonra değiştir, noktayı taşı dedim. 3 santimlik kapama olsun bu da. Bak buradan takip edebiliyordum. Geliyorum. Bak bak çektim, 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 çektim. 3 santime getirdim değil mi?
Evet.
Bıraktım. Sonra geldim. Şurada bir nokta varmış. Nokta olduğu için bir kırıklık yaptı. Değiştir, sil, nokta. Bak gerçekten nokta var. Şimdi burayı da 3 santim açmam lazım. Ayarla. Pop-up 3. Ne yapmamız lazım? Burada bir çıtımız olması gerekiyor. Böl. Böldüm. 3 santimden oluştur, çıt ekle. Noktayı yakaladım. Çıtımı ekledim. Şimdi bir de benim ne yapmam lazım? Bu benim sağ arkam, bir de sol arka yapmam gerekiyor değil mi?
Evet.
Oluştur, kopyala, kalıbı kopyaladım. Çevir, değiştir, çevir. Bak çevir, tepe taklak olması için burasının seçili olması lazım. Burası seçili olursa bak bu şekil atar. Burası seçili olursa bu şekil atar. Ben ne istemiştim? Şöyle geri geleyim.
Değiştir, çevir. Buranın seçili olacak. Kalıbı seçtim. Böyle bu işlemi yapınca ne yapmam lazım? Düz ipi düzeltmem lazım. Değiştir, düz ipi düzelt. Burada düz ipi düzelt seçili olacak. Düz ipin üstüne tıkladım. Düz ipini düzelttim. Şimdi burada ne demiştik? Altta kalan tarafın 8, yani 3 olduğu için 6 santim olacak.
8 santim.
Üstte kalan tarafta 3 santim, bir de üstüne 1 santim dikiş payı 4 santim olması yeterli. O zaman geldim. Diyorum ki burası sol arkam tamam, sağ arkamı uzatacağım. Paralel değiştir, paralel taşı. Bak 3 santim çektim. Böl. 3 santimden böl. Zaten 6 santim ya, 3 santim yazdım. Direkt orası aldı. Çıtımı ekledim. Değil mi?
Evet.
Şimdi geldim. Bir de şu şeyleri, yırtmaçlarımızı bir katlayıp kontrol edelim. Nasıl katlıyorduk? Doğrulama, çevre noktasından katla. Burasını seçtim. Burayı seçtim. Bak kendi bir çizgi attı. Nereden? Buradan. Değil mi? Yırtmacın tepesi burası. Katladı. Çevre noktasından katla. Nereyi katlayacağım? Burayı. Karşısında da bir nokta olması gerekiyordu. Yok, katlamayacak. Hemen yapalım. 3 santimden bölüyorum. 3. Oraya da bir çıt atmamız gerekiyor. Çıtımı ekledim. Doğrulama, çevre noktasından katla, noktaları seçtim. OK'ye bastım. Değil mi? Bak bunda ne oldu? Üst üste dikince altta dili olmuş oldu.
Evet.
Dil diyebiliriz, pat diyebiliriz. Yani gizli yırtmacımızı yaptık. Şimdi bu katladıklarımı geri açmak için yine doğrulama, katlamayı aç. Kalıbı katlamayı aç dedim. Diyor ki bak parçayı seç. Seçtim, direkt açtı. Ne oldu? Geldik değil mi? Bir bakayım dikiş payım var mı? Aa, dikiş payı yok. Dikiş payı ekleyelim. Gelişmiş dikiş miktarı gir. Kalıplarımı tıkladım. 1, Enter. Eteği kaç santim yapmamız lazım?
3.
3. Eteği ayrı da seçtim. 3. Arkaları kenara koyduk. Geldik önümüzü.
Gelişmiş dikiş miktarı gir, kalıbı seçtik. 1 enter. Eteği ayrıca seçtim. 3 enter. Ne oldu? Önümü de arkamı da paylandırdım. Penslerimi açtım. Yırtmacımı verdim. Ne olacak? Bu arkada bir de bizim yırtmaç payımız var değil mi? Yırtmaç yapmamız gerekiyor. Gizli fermuar yapacaksak sadece fermuarın hani kaç santimlik fermuar? İşte 15 santimlik fermuar kullanalım burada. Diyorum ki böl. Kaç santim fermuardı?
15.
15 değil mi? Bu tarafa da geldim. 15. Oluştur. Dikerken görmek için çıtımızı da attık. Fermuar yerimizi attık. Gizli fermuar çalışıyorsak çıt atmamız yeterli. Ama hani böyle çıkıntılı fermuarın dişleri gözükmeyecek, orada bir pat olacaksa pay vermemiz gerekiyor. Pay verme işlemi de aynı şu etekte yaptığımız gibi, tamam mı? Şimdi biz bunu gizli fermuar gibi düşünelim. Buna ne yapalım? Kemer yapalım. Geldim, kemeri yapacağım. Belimiz kaç santimde? 35 santim yarıda. 1 bölü 2'miz 35. Oluştur. Dikdörtgen. Kemer 4 santimlik bir kemer olsun. Diyorum ki kemerimin boyu 4 santim, belim 35 santim. Okey, okey, okey. Geldik. Şimdi bunu ne yapmamız gerekiyor? Kumaş katı yapmam lazım. Bu 1 bölü 2. Kumaş katını nereden yapıyorduk? Değiştir. Yok, gelişmişin içindeydi değil mi? Kumaş katı yaptığınız yeri şey yaptım. Simetrik. Yani sizde kumaş katı yazacak ama, tamam mı? Değiştir, kumaş katı yap. Kumaş katı yapacağım çizgiyi tıkladım. Bak kumaş katım oldu. Şimdi ama kumaş katını şey yapıyoruz ya, kemeri hani şey ya 4 santim 8 santim hani ortadan ikiye katlayıp çalışacağız ya.
Hı hı.
Diyorum ki aslında direkt 8 santim de yapabilirdim. Menüyü kullanmak için yapıyorum. Şimdi bunu mesela genişletmem gerekiyor. Değiştir, paralel taşı. 4 santim. Dikiş payı vermek istiyorum. Gelişmiş dikiş miktarı gir. Kalıbın ortasını seçtim. Okey dedim. 1,5 santim olsun. Kemer ucuna da her zaman fazla pay veririz. Uç yaptığımız için uçlara da 6 santim diyelim. Diyemedim. Şimdi dedim. Kemerim de oldu. Şuraya kadar tamamız. Tamam. Şimdi